Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar yapacağız. Hemen başlayalım. En baş monitörümüzü alalım. Sonra kasa. Evet, kasayı da aldık. Şimdi işlemcimizi alacağız. 1 GB'lık hafıza alıyorum. Soğutucu alıyorum rengarenk. Ekran kartı almanıza gerek yok bu arada. Güç kaynağı alıyorum bir tane. Evet, bir tane de şundan alalım. Dur. Bir tane şundan alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunlar gelmiştir buraya. Evet. Gördüğünüz gibi gelmişler. Arkadaşlar ses geliyor olabilir. Arkada televizyon açık, üzgünüm. Evet, şimdi şeyini taktık. Hafızasını falan takıyoruz. Rengarenk soğutucumuzu takalım şimdi. Evet, şimdi şuradaki çekici bir alalım. Evet, kırdık şimdi. <laughs> Kırıldı, şey çıktı, takalım hemen. Evet, bunu da takıyoruz. Evet, şimdi bunu alıp koyacağız şuraya arkadaşlar hemen. Kasayı koyacağım buraya. Şöyle atalım. Evet. Başka ne alacağız? Hafıza şeyini alacağız arkadaşlar. Depo alanı bu. 1, 2, 3. 3 tane almanız yeter.
Evet, geldi. Şunu fırlatalım. Şuydu galiba. Evet, buymuş. Çık lan. Çıktı. Atıyorum ama girmemiş yerine. İki tane takacağım ben şimdilik arkadaşlar. Şunu atalım. Şöyle. Evet. Şimdi alalım şunu bir şöyle çevireceğim. Evet. Şimdi şu tuşa basıyoruz ve çalışıyor. User dedi. Gördüğünüz gibi. Ekranı tıklarsanız arkadaşlar bilgisayara girer. Bakın şurada bir tane indirme işareti var. Ona basıyorum. Ve video oynatıcı diyor. Yükle diyoruz. Evet. Bu videoları yüklüyor arkadaşlar. Şunların hepsini yükleyelim şimdi. Evet, yüklüyoruz şimdi bunların hepsini bilgisayarımıza. Evet. Tamam, bunlar yeter arkadaşlar. Diğerlerini yüklemenize gerek yok. Şöyle bu değil. Boş ver. Bakın. Video oynatıcına tıklıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Ve bir tane video açacağım. Görün şimdi. Bakın şunu açtım. Gördüğünüz gibi. Evet, kapattım videoyu şimdi. Şöyle çıkalım. Şu kırmızıya bastığınız an bilgisayar kapanıyor. Kasa kendisi de kapanıyor. Şu gördüğünüz şu var ya, büyük soğutucu, bak sokayım. Bu arkadaşlar rengarenk yanıyor. Şimdi takayım gene. Yallah.
Girsene. Heh. Çalıştı. Evet. Ne yapacaktım ya, unuttum. Neyse, kapatalım. Arkadaşlar, oyunun adını açıklama kısmını koyacağım. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.